Racon Studios. Nacon ama Racon Studios daha hoş olur. Peki oyunun hiç böyle şeyi çok seviyorum. Hiç böyle settings'e falan sokmadan seni direkt oyuna sokup yüzde yüz sesle başlatan oyunlara bayılıyorum. Wolf Team klasik bu. Evet. Müzik güzel lan bu arada. Radyoaktif kurt tarafından ısırıldıktan sonra kurt adam bütün mahalleyi kurtardı. Au. Akıncı. Müzikler iyi bu arada. Niye bilmiyorum ama müzikler tam bir banger yani.
The Wild,
Oo, çok geriye gittik. Wild.
the Weaver, and the Worm. Three primal forces from which the world Gaia springs.
Tabii ateş, su, toprak, tahta.
The Wild is creation, formless and abundant.
Tahta bilinmeyen, gizli.
The Weaver shapes, making order out of chaos. The Worm, whose purpose was to destroy the old, to make room for the new, went mad. Now a force of corruption, feeding on greed, malice, and hate. It ravages Gaia. Through its unwitting accomplices, mankind. The balance between those three forces is long gone now. Insidiously, the worm gains more and more ground every day, vitalized by the damage humans have brought to the earth. We, the werewolves, remain, born of man, beast, and spirit. We are the vindication of Gaia and the wild.
Müzik, müzik sonda yetişemedi bu arada. Onu fark ettiniz mi? Müzik sonda, sonda bir random attı böyle. Bir alakasız bir, bir tınılar verdi, sonra kapandı gitti. Bir şeyler denediler son saniyede de.
They should be ready now.
O şey çok teşekkür dokuzuncu için Anıl Usta üçüncü ay, Ryan Sniper on yedinci ay, Mustafa Bilir üçüncü ay, Edelweiser on ikinci ay, Ceyran otuz bir milyar milyon Dreamville ikinci ay, Quaxian beşinci ay, Göksu
Best way to get Endron out of the region is to attack their bottom line. We have a plan to convince them there's no profit to be had here. Ludmilla, please.
I've recently gained access to the system that controls all the on-site oil pumps.
Alın Never O T V çok teşekkür ederim, hoş geldin. Aret Him beşinci ay, Kalvera ikinci ay, çok teşekkür ederim, hoş geldin.
That's our target. We tamper with the pumps and send dummy data to the system to make them think their oil field has run dry.
Will that really be enough?
According to the internal files I got my hands on, they treat unprofitable sites like gangrenous limbs.
Ablam sen niye böyle giyindin bu olaya? Yani herkes düzgün giyinmiş.
They'll give this one the chop right away.
Sen niye yataktan çıkmış gibi geldin? İsim Suizi.
I don't know.
Even if we do manage to push them out, they'll only set up somewhere else.
Neden keliz?
We need to hurt them, bring them down, not chase them away.
Çünkü keller.
We've already talked about this, Cahal. They're too close to the cairn.
Ah. <laughs> Soldaki herif kim ya?
If we stage an attack, they'll look for the ones who did it. I don't want Endron's eyes on our home.
Ya ben bu heriften
Our best option is to work in the shadows.
But if something goes wrong, my wife ends up on her own in enemy territory.
ben, ben, ben bu heriften laf alamam abi.
I don't like it.
I'm going to be fine, Cahal. We've been preparing this for weeks.
Oyun Minecraft'ta kalmış.
We've calculated the risks.
Yani Minecraft daha güzel bir oyun.
And if there's any sign of trouble, you and I go in and retrieve her.
Şey yapmamak lazım. Elder Scrolls moduna benziyor cidden bu arada.
But I'd rather we stay covert.
Oyunun olduğunu düşünmüyorum bu arada ya.
Miller will have the easiest time on her own.
Bakayım.
I'm heading out. I want to be done before daybreak.
Werewolf Life. Alır.
Take care of Adana while I'm away.
Yani.
I think she's going a little crazy all cooped up in here.
Olduğu kadar.
It's our duty to be here. She needs to learn that it's hers too.
She's just a teenager, Cahal.
Yerse.
We were young once too, remember? Take care of her while I'm out.
Bizim ismimiz niye Cahal?
See you soon.
Türklere laf mı ediyor bu? Uçak kaldırmanın zamanı mı geldi mi bu arada? Sanki Türklere laf etti bu arada.
I don't like thinking that Ludmilla's on her own, Rodko.
I understand. She's my sister, remember?
O hareketi gördün mü brom? Öyle değil abi, böyle.
What about Rafiq? He never leaves his Lupa's shape.
<laughs> Yanlış yapıyorsun.
No one would have noticed him.
I gave it a lot of thought. Her chances of success are better if she's alone. It's as simple as that. If things...
Abi oyun eski duruyor ama oyun çıkalı bir hafta oldu bu arada.
Not looking forward to packing all this up tomorrow morning.
Abi herkese tek tek konuşacak mıyım? Sıvazlayacak mıyım herkesin arkasına?
Got everything?
Not still. That's it.
No.
Bir de bu kızla konuşuyorum. Sırayla hadi bakayım.
Hey.
I'm... I...
Don't your line I w A and
They...
Go rest. Uyudum.
Shit.
Cahal, wake up! I need you.
Kah Kurt adam değil. Kahal deme bana.
The hell it...
tell so
And that mission for no time to waste. My sister needs you.
Bak.
Ludmilla, I'm on my way.
Cahal diyor hala.
Remember, stay out of sight. I'll open any door I have access to through their network. I've opened all the external ducts.
Oo!
I'm locked in the turbine room at the center of the site.
Siktir, çok güzel, kafayı yiyeceğim.
You'll have to get here without being seen. The area you're passing through should be deserted right now, though.
The door's locked. Ava?
Kurttan adama geçme daha güzelmiş bu arada.
There's gotta be a terminal close by. Find it. Oh, and uh, deactivate any cameras you see while you're at it.
Arkadaşlar oyunun iki yüz seksen T L olması oyunun problemi değil bu arada. Oyun otuz dolar.
Oyunun sıkıntısı. <laughs> Pardon, o iki yüz seksen T L'nin sıkıntısı Türk lirası. Penumbra Vision. Bu ne? Aman. Sen neler diyorsun? Ha, hack makinesi bu. O fake'e bak. Dur kameraları da kapatayım bari. Ayağa nasıl kalkacağım bulamadım daha bu arada. Kaldık böyle, belimiz büküldü. Neyse kurt olalım bari.
Guards. Ludmilla, we've got a lot of company.
The arrival of the Endron exec has changed their setup. Tell me where you are.
I'm looking at the southern part of the outer fence. And a shit ton of guards. There's no way I'll be able to make a move without being seen.
Southern part of the outer fence.
Evet, otuz dolar da çok bu oyuna gerçi, o da doğru.
There. That should distract them for a few minutes. But if a guard does see you...
He won't live long enough to raise the alarm. They sold their souls to Endron. They don't get any mercy.
Hell of a time for a malfunction. I'll go check it out.
Any idea what could have caused it?
I don't care. Just want it fixed and fast. Some big shot just arrived on site. The folks upstairs want everything.
What was that?
Some.
Bu arada hala kalkmayı bulamadım oyunda. Kalkamıyorum. Belim böyle bükülü kaldı. Crossbow. Yok be, o adam beni görmez. Ne aldım bilmiyorum ama hadi bakalım.
I'm in the refinery.
Perfect. I'm not far now.
Neydi?
Nearly at the passageway leading into it.
Uuuu, Hack Vision.
Shit! Something's following me.
What is it?
I think it's a black spiral dancer.
Black Spiral Dancer mı?
He's...
Ludmilla, just hold on.
Ah fuck.
Rodko.
Ya oyun herhalde oyun kaldırıyor seni aşağıya.
Fight! Now go! I'll meet you with Rafiq. I'm done fucking around.
Uf, giriyor giriyor. Fuck dedi. Au. Aman.
Burası güzelmiş lan bu arada. Ver müziği, ver müziği. Allah bir
Cole, I've hacked into their system. Now, stay low. I, I can see they've got snipers in the next room.
Oo! Uf, hareketi kes. İyi gittik ha. Yürümeyi öğrendim. Gel lan buraya. Ah.
Wait, I'll open that for you. Just watch out.
Yıkarım lan hepinizi. Silver damage. Evet, silver benim weakness'ım. Aynen. Ulan cool bir hareket yapalım dedik, olmadı. Gel lan buraya. Uf. Achievement açtım. Let's go. Kafa yok etmek çok güzel ya. Allah. Animasyondayken vuramıyorlar. Dark Souls gibi. Gitme lan.
Keep going.
Ha, buradalarmış. Bak deme, öleceğim. Ay frame'lerini kullandım. Aldım adamı.
Back up immediately!
Ben de ben de. Merhaba, selamünaleyküm. Evet, bitti burası.
I think I should be able to. There.
Bunu yapabiliyorken niye gizlilik? Öyle, öyle seviyor, gizli seviyor. Aha. Wolverine. Veya yol verin, bilmiyorum yani.
Ludmilla!
Call.
Ölecek.
Tell eighty.
Tak diye. Öldü.
No! Please, no!
Duyguyu hissettim kesinlikle. O no derken gerçekten no dedi yani. No. No. Sinirleniyorum. Çok sinirlendim. Allah. Lan. Bir saniye. Animasyondayım, yapamazsın bir şey. Patlayacak lan bu. The Frenzy. Olur, gireyim. Hop. O adam böyle sikerler işte. Böyle fake oldu. Çok sinirlendiriyor karakter. Uçak kaldırıyorum şu anda. Aman aman aman. Duvara da sıkıştı. Bitti. Kapa kapa. Execution.
Cahal! Cahal!
Öldü.
No. Ludmilla. It's me, Cahal. Listen to me. Cahal, damn it! No. You need to fight the rage.
Yok, ben bunu da yiyeceğim.
Cahal, that's Rafiq! Stop it! No!
Rafik. Rafik tek yedi bu arada.
What have I done? Rafiq?
There's no time to mourn. We need to go.
Rafik insta tek yedi bu arada.
Evil'ımız da tam bir film Evil ya. Neyse, Rafik is gone. Aynen, ilk önce Rafik'i öldür, sonra What have I done? Oyun bu hızla giderse bir saate bitecek bu arada. Oyun bayağı kötü bu arada, evet. Ama şey noktasında o kadar kötü ki keyifli bu arada. Yani tam terse dönememiş. Yani istediğim kadar terse dönmemiş. Yani istediğim kadar kötü ama o kadar iyi noktasında değil ama keyifli bu arada işin komik tarafı.
Just reporting back to base. Not that there's anything to report.
No kidding.
Though I guess we've got a special guest coming tonight.
Mesela cutscene'ler falan güzel bu arada.
Yeah, an Endron rep, no less. She should be here soon.
You know they're hiring, right? Think you'd ever make the move to Endron?
Müzikler müthiş. Ona yorumum yok. Müzikler inanılmaz iyi bu arada. Aman. Çakma Hitman.
All clear, Dusk. We're good to go. Five years ago, I abandoned the woods of Tarker's Mill. I abandoned my cairn.
beş sene mi geçmiş?
Endron killed my wife. I gave in to rage.
Kayar çok teşekkürler. Kayar Mehmet Ali çok teşekkür. üçüncü ay için.
The worm touched my soul.
L C C M C C on altı milyar milyon yıl ne? Viski beşinci ay. Mustafa ikinci ay. Teoman yirmi beş milyar milyon yıl.
I had to leave my daughter.
Vizi otuz birinci ay.
It was the hardest decision I ever made.
Ferhat Doğan aramıza hoş geldi. Mehmet Yılmaz on dördüncü ay. Sopran beşinci ay. F R S beşinci ay. Ee, Discord'da var. Gifres dokuzuncu ay. Anmus'ta üçüncü ay.
And in other news, Endron is joining the fight against global warming.
Çok teşekkür ederim. Aramıza hoş geldin. otuz dolarlık bir oyun değil, evet.
The energy company today announced that their new biofuel will be hitting the market soon. This revolutionary new formula will be unveiled alongside the opening of their new headquarters in
Neyse, kafi abi, yok.
This
This ends harbiden this ends. Kafi. iki yüz seksen T L hiç değil. Ama işte iki yüz seksen T L olmasının sebebi bu oyun değil. Ama grafikler düşük mü? Yok. Max'ta. Maksimum bu. Ama <laughs> kafi. Evet, evet. Çok yani.
Oh. Neyse, kendinize iyi bakın. Ben bir yemek yiyeceğim.